Psst. Ne yapıyorsunuz? Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar, iyi geceler artık hangi saatte izliyorsanız. <laughs> Şeye döndü, Jim Carrey'nin Truman Show filmine döndü.
Günaydın. Ha, olur ya belki görüşemeyiz. İyi günler, iyi akşamlar ve iyi geceler. <laughs>
Ben bugün çok mutluyum. Hiç kimse benim moralimi bozamaz derken araba geliyor. Tamam. <laughs> Tekrar söyleyebilirim. Hiç kimse benim moralimi bozamaz. <laughs> Ben tıra gidiyorum yine ya. Bu benim kaderim. Bu benim kaderim.
Bu benim kaderim. Bu benim kaderim. Kaderim benim bu.
Acım. Ac insan ne yapar? Kahvaltı yapar <laughs> dediğinizi duyar gibi. <laughs> Ama ben birkaç gündür çok fena poğaça falan çekiyor canım. Böyle kaşarlı poğaça. O kadar çok çekiyor ki şimdi gidip o günahı işleyeceğim ve kaşarlı poğaça falan alacağım kendime. O yüzden önce pastaneye uğramam lazım. Daha doğrusu fırına. Fırının her zaman daha güzel olur. Tamam, ben gidiyorum. Onları alıp dönüyorum. Hadi. <laughs> Aldım geldim. Ya çok kötü bir şey oldu ya. Takipçilerim bana selam verirken heyecandan onlara bakıyordum, önüme bakmayı unuttum. Tümsek varmış. Böyle tümseği görmeyince hani böyle ayağınızı atarsınız ya, böyle bir an yükseklik gelir, böyle sendelersiniz. Ben de sendeledim. Çok utandım. Muhtemelen takipçilerim şimdi diyecek ki puh, bir milyondan fazla insanın takip ettiği adama bak. Daha yolda yürümeyi bilmiyor. <laughs> Arkadaşlar yemin ediyorum yolda yürümeyi biliyorum. <laughs> Kanıtlayabilirim. Ay hava güneşli. İnşallah şeyimi alırım. Güneş gözlüğümü alabilirim annem evdeyse. A yüz birden çıktım. Meyve suyu istemişti kuzenim. Meyve suyu aldım. Kedi var burada. Gel pis pisi. Hemen mi gelir be? Bu kadar mı acıktınız be yavrum? Burada burada. Elimde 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 bir dakika dur. Gel. Burada burada. Burada. Lan o değil o değil, o seninki değil, açıl. Oha bu kadar mı açsın? <gasps> Allah'ım. Pis, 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 gel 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 gel. Oy senin güzelliğini yerim. Oy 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 güzelim. Oy oy oy. Ha bunun rengine bayılıyorum ya. Bizim palamut da bu renk olsa keşke. Bizim palamut gıp gri. Gandalf gibi ya. <laughs> Gri gezgin. Eve gitmişken armut da aldım. Poşet de aldım. Ha bu armut çok güzel bir şey ya. Ayılar bunun iyisi nasıl buluyor? Kokluyor herhalde. <laughs> Güzel armut. <laughs> Başka açıklaması olamaz. Nasıl bulacak başka? <laughs> Hmm. Bu arada armutu şapurtada şapurtada yememek imkansız. Aklıma gelmişken bunu da söyleyeyim. Çünkü bana yazacağınız şimdi abi şunu şapurdatma diye. <laughs> Bindim.
Koltuğa hava ver.
Genç yakış yakışıklı abla. İyi de bu koltuk nasıl havalanıyor?
Ortadaki yukarıda.
Oo yükseldi. <laughs> Şunu biraz geri yapayım. Bu ne ya? Oh be. En sevdiğim şey. Tıra uzanıyorsunuz. Sağ koltuğa. Ayaklarını uzatıyorsunuz. Şoför de sürüyor. <laughs>
Bütün amcaların geliyor. Büyüğü, küçüğü.
Nereye geliyor?
Hepsi D L'de.
Aa, sülale toplantısı bu videonun başlığı.
Evet, Mehmet. Mesut. Daha başka var mı bilmiyorum var.
Süper süper süper. Ben de çok mutlu oldum şu an. Hep bu açıda video istiyorsunuz.
He.
Ben anlamıyorum siz niye bu açıda video istiyorsunuz. Ben bu açıda hiç <laughs> yaratıcı olamıyorum. Yani ne diyeceğimi bilemiyorum bir türlü.
Sen kaçta gelirsin tahmini?
Ha, bu açı.
Tamam.
Siz herhalde bu açıdayken kendinizi Euro Truck Simulator ikide falan zannediyorsunuz.
Tamam.
O yüzden sürekli bu açıyı istiyorsunuz. Lan Mustafa, bu camı çatlağı ilerlemiş mi?
He.
Aynen, bayağı gitmiş camı çatlağı.
O gidiyor. Özellikle kışın gidiyor. Sobesto çalışıyor, içerisi sıcak oluyor, dışarısı soğuk.
Ha.
Gece uyurken ses geliyor. Çıt çıt.
O oha lan. Ay ya nasıl? Onun sesini duyuyor mu lan?
Ee, çıt çıt.
Yuh.
Vallahi.
Cam, düşünsene burada uyurken cam çatlağının sesini duyuyorsun. Çıt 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 çıt. Bu benim kuzen Mustafa abinin bir tane kırmızı topaşı vardı. Bursa ara sokaklarında muz atmışlar, arabanın da kıçı kayıyor.
<laughs> Muz at.
<laughs> Durmuyordu bir türlü. <laughs> Hatırlıyorum ben yani.
He ya, durmadan muz atıyorlar.
<laughs> Ey, hep muz atıyorlardı, araba kayıyordu sürekli.
Kim atıyor lan bu muzları? <laughs> Muz, muz tekere yapışmış.
Kırmızı. <laughs> Aynen.
<laughs>
Kırmızı bir topaç sürekli yanlıyordu böyle o yüzden. <laughs> Bakayım. Döndü bakayım. Okunmuyor ki. üç yüz seksen Y T L yazıyor. Y T L ama. Aynen. Yeni Türk lirasında kalmış. Y T L iken ülke ekonomisi çok güzel. <laughs> Ben Y T L iken e, yedi liraya sinemaya gitmiştik Musto'yla. elli kuruşa da şey almıştık. E, halka tatlı. Hindistan cevizli bir de. <laughs> Sümela'nın şifresi temele gitmiş. İlk sinema filmi o.
He, aynen. İlk defa mı gitmiştin lan sen bunu?
<laughs> Aynen. Aynen benim ilk, ilk sinema filmi senle, o da sinema, Sümela'nın şifresi Temel.
O alçağı Ahmet'i de götürdüm.
<laughs> Onu da e, Kurtlar Vadisi'ne götürdün.
Onu Kurtlar Vadisi'ydi, aynen aynen.
Aynen, onun da ilk sinema filmi yine Mustafa ile Kurtlar Vadisi.
Ulan alçaklar ilklerini benimle yaşamışlar, bir de bana şekil yap.
Yo, ben yapmıyorum şekil mekil, ben <laughs> sağdığım lütfen.
<laughs>
<laughs> Ulan dünyanın en kapalı gemisi ya. Bak yemin ediyorum ya. Şu gemi kadar kötü bir gemi olamaz. Her yeri kapalı. En öne geçtiğimiz halde yine su görmüyoruz ya. Adamlar öyle bir gemi yapmış ki suyun üzerinde suyu hasret bırakıyorlar. <laughs> Şeyi hatırladınız mı? Kamyonu. Ay, yan bir dakika, dur bir dakika, bir dakika. Siz yanlışlıkla gösterdim kamyonu. Siz onu görmediniz, tamam mı? Kamyonun eski halini göstereyim size bir dakika. Hatırladınız mı yadigarı? Babamın aslan parçasını. Baba ne hale gelmiş o. İçi. Babam var ya, hala babama gösteremedim. Eğer ben bunu babama gösterirsem var ya, bana çok pis küfürler eder. O hani bir tane videoda vardı ya, abime küfür ediyordu. Onun aynısını biri biri yaşatır. Bu araba babamda olsaydı bak yemin ediyorum yirmi yıl daha kapıda dursaydı hiçbir zaman bu araba bu hale gelemez. Yapmayacaktı yani. Boşuna şov yapıyor şu anda. Ya biz galiba yolu karıştırdık. <laughs> Şu an bir yere doğru gidiyoruz ama eminsin değil mi bu yol olduğuna?
Herhalde.
Herhalde. <laughs> He tamam tamam. Herhalde ya. Hep geldiğimiz yolu unuttuk ya. <laughs> Lan motor tekeri bizim tırın tekeri kadar var. <laughs> Genç kaptan. Bu oğlum bizi yanlış yere sokma.
En fazla iki tur atarız.
<laughs>
Sorun yok.
Şirket karşılıyor değil mi kilometre farkını?
Keser.
<laughs> Kesiyor mu lan?
Hemen.
Hemen. <laughs> Ulan be. Geldik bu baş belası yere. Sözde üçe beşe randevu veriyor. üçte beşte giriyorsun. Park yeri boş. Kimse yok. Peronlarda yani rampalarda bir tane bile araba var. Tamam, bir tane varmış. Yani bir tane bile araba yok diyebilirim. Bakalım sırtımıza yükle bizi kaç saat bekletecekler. Saat kaç? on iki buçuk. Aslında var ya burada yanaşacağım Mustafa, dorsayı yanlışlıkla Cangir amcanın dorsasına vuracaksın. Ve zaten Cangir amcanın dorsası bu da.
Bize bir şey olmaz, ikisi de.
Aynen. İkisi de Cangir amcanın.
Sıkıntı yok. <laughs>
Bu bizim sırtımızdaki de Cangir amcanın. Vuracağım araba da Cangir amcanın.
Yabancı değil ha.
Aynen. <laughs> Kim vurdu sana ya? Benim dorsa gelip bana vurmuş.
Hayır, yabancı.
<laughs> Bir de muşlu yazmışlar önüne. <laughs> Yanaş. Ne yapıyorsun be ya?
Yanıyor be ya.
Sıcak mı o kadar?
Çok.
Bakın. E, benden birkaç yaş büyük amcam da bana dedi ki kendine bebek kolonyası sık dedi. <laughs> Çok iyi. Oh oh oh. Ha bundan böyle alıp sürekli sıkasım var, tamam mı? Sonra düşünsene kavgaya gidiyorum böyle ama bir dalin kokusu <laughs> geliyor yani. Yani böyle bir, Allah Allah böyle bir şefkat kokusu var ortalıkta yani. Hiç kavga edecek bir adam kokusu değil. Ya canım benden birkaç yaş büyük amcam bize do- dolabından yemek yapacakmış. Merhaba. Oy açıldı dolap. Uykular haram iken gülüşlerim yalandı. Vay ya Musto ya. Niyeydin onu ben koyardım ya. Bir daha yalandan bir daha koyarız ya. <laughs> Short, short sahnesi için. O gün bir tane adam ne dedi biliyor musun? Oğlum dedi tırcılar dedi modern köledir dedi. beş buçuk milyona tır alıyoruz dedi. bin lira iki bin lira için takla atıyoruz dedi. <laughs> Çok doğru söyledi bak. <laughs> Yemin ediyorum çok güzel söyledi.
Bugün yeni bir tırla bir dorsa on milyon. Bir de bir de on milyonu şey para ver.
<laughs>
Ayda maksimum iki yüz milyar para ver. O da maksimum.
Aynen ama biz şimdi bir şeyler deniyoruz ama bak şimdi sofraya bak. Gariban Halil İbrahim <laughs> sofrası. Yandan yemiş Halil İbrahim. <laughs> Çikolatamız var, daha ne isteyelim Allah'tan. Helvamız var, zeytinimiz var, ekmeğimiz var, noodle'ımız var.
Ya öyle oldu var.
<laughs> Şaka, şaka bir yana şimdi domates geliyor yan tırdan. Oradan bir menemen tarlası gelecek. Öyle hissediyorum. Sabahtan beri domates kestim, soğan kestim, muhabbet ettik, sohbet ettik. Ellerim kokacak diye ağladım, espriler yaptım. Hatta az önce bir ara bir espri yaptım. Mesut abiyle Mustafa falan yan, yan düştü böyle. O kadar komikti yani. Kaydetmeyi unutmuşum.
<laughs> Sadece onlar kaydetmedi mi?
Hey ya. Çığlık atıyor lan tekerler. Oha çok iyi dolduruyor şu an ha. Kendimi o tablo var ya böyle çıplak karakterler böyle yapıyor. Delik mi lan çaydanlık?
Hı.
Tam yarım saattir biri bir yere tır park etmeye çalışıyor. Sabahtan beri demek benim de böyle arkamdan konuşuyorlar. Abo! Zaten bana güvenlik dedi yirmi dakikadır seni izliyorum dedi. Artık sokacağım bu arabayı. <laughs> Mustafa ile geldi yanımıza oturdu. <laughs> Ne yapıyorsun sen soğana? Bak bak. Şu acemiliğe bak. Allah aşkına şu acemiliğe bak.
Sen bana...
Sen orada <laughs> kamerayı yedin.
Bana bak Ali Can'dan. <laughs> Herkes bu soyu Ali Can'dan benzetiyor ya. Domates var, yiyiniz mi? Al al ye al ye. Telefona doğru gidiyor. Telefona doğru gidiyor. Oha! Telefonun etrafından geçti su. Okunmuş telefon abi, helal parayla alınmış işte. Bak bak şort hazırlarken telefona doğru gitti. Geride oğlum resmen telefona gelmemek için çaba sarf etti su. Ne yareler. O iş kapandı. Ay ay.
Ben sonra sana
Bu biraz büyük olmadı mı?
Değil değil.
Büyük. Yine bunu şimdi ortadan ikiye keseceğim. Bunu bu arada böyle bölmek çok zormuş ha. Anne yardım et. Ee, benim ellerimden yemek yiyeceksiniz. Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
zehirlenmezse iyidir.
Bu e, saygısızlıktı. <laughs> Bir, bir daha bu soruyu sormak istemiyorum. Tabii, daha saygısız bir e, bireye soracağım şimdi. Ellerinden yemek yiyeceksiniz. Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Çok güzel bir şey. Deneyeceğiz.
Ben şu an çok üzüldüm. Ben sana saygısız demiştim. Özür dilerim. Az önce benimkini ye diyordu. Şimdi çok güzel diyor. <laughs> Gerçekten kameraya oynamak bu olsa gerek işte.
Babanın yeğeni.
<laughs> Aynen. Gerçekten babamın yeğeni yani. Bu kadar benzeyemez. <laughs> Bakın ben sabahtan beri bana bunu da soyduruyorlar. Tamam mı? Sabahtan beri. Sonra dediler ki bu var dediler. Üçüncü domatesi bunu verdiler. Yalan attım bu arada. Birinci domatesin yarısına verdiler. Belki de çeyreğinde.
Ama öyle değil ki o. Soymasını bilmiyorsun.
Hayatım. Domates yumuşak, o sert. Olmuyor işte. Tamam al bakayım onu soyabileceğim.
Ey maşallah. Abi bıçakla soysak daha rahat değil mi?
Evet ben de sabahtan beri ondan bahsediyorum. Vallahi sabahtan beri ben bunları bıçakla soydum daha güzel oldu.
Ben bir elimi yıkasam.
Yok. Yıkayamaz.
Sonra git
Orada da şey.
Var var.
git onunkinde yıka, git onunkinde. Ama suyu böyle bol bol akıt.
<laughs> Bak göründü.
Bak şimdi hemen geç. <laughs> Gördün mü? <laughs> Hemen kalktı.
Duydun domatese bak bir de buna bak.
Allah aşkına hangisi daha güzel?
İyi bak, iyi bak.
Ne duruyorsun öyle başında?
Kameralara bak.
Ve?
Kameralar.
Çekiyor mu şu an?
İkisi çekiyor, ikisi de şu an kayıtta.
Dur ya bir tane ben şundan çekeyim.
Ay! Lütfen şefe vurmayın. Sana rica ediyorum burada. La ne olur Mesut abi yanıma oturmasın, çok tehlikeli. Vurma ihtimali çok yüksek. Uzakta olunca dalga geçebiliyordum.
Sizin harbiden oturuyor.
Ben yaptım, bana yedirmiyorlar. Sen hayırdır falan diyor. Bebeler için uyku vakti. Kan şekerim yükseldi, ben gidiyorum artık. Oy, ay! Ele gel sana da selam verem. Ben gidiyorum uyumaya, yemek yedim, kan şekerim yükseldi.
Tatlı rüyalar canım. Kend, rüyanda beni gör.
Teşekkür ederim hanım. Seni mi göreyim?
Ha.
Oylo. Yuhum geli. Allah'ım harbiden çok fena uyku bastı şu anda. Buraya atacağım kendimi şu anda direkt. O yatağa direkt atacağım kendimi. Oy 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 oy. Allah. Sizleri çok seviyorum ha.
Sizler benim bir tanemsiniz. Ya bir de şimdi kalkıp kamera kaydını kapatacağım ya. Uf ya. Uzaktan kapatma düğmesi yok mu bunun ya? <laughs> Aha, uykumdan uyandım. Ne uyumuşum ama be. Kaç oldu bir dakika bakayım. Ne güzel. Va- evde bu kadar tatlı uyulur mu ya? Şu tırdaki uyku evdeki tırdaki uykudan çok daha güzel yani böyle.
Ben eve geliyorum uyuyorum.
Bak vallahi ya böyle evde bu kadar hoş uyuyamıyorum yani. Vallahi yatamam artık herhalde. İnşallah ben bir şarj kablosu da bir yerden güzelce buldurum. En azından yayın mayın bir şey açarım.
Buluruz ya.
<laughs> Oğlum benim burada kalma ihtimalim yok. Yarın aile tanışması var.
Tamam.
Baba, oh. Benden gerçek bir yaş büyük amcam. En sevdiğim bir yaş büyük amca. <laughs> Amcalarımla ufak yaş farkları arasında en sevdiğim sensin.
O zamanlar
Aman ey, aman ey. Oo, buralar karışacak. Biz galiba başka arabayla döneceğiz, öyle gözüküyor.
işte Mehmetcan
Aa, burada kaldı tır. Markayı söylüyorum bak, marka bu. Bak marka bu.
demiş belli değil demiş.
Gözükmüyor. D H L, D H L.
Ali de demiş her değil. Ali demiş bana demiş boşaltma gitsin.
Artık ne okuyorsanız. Hayatımda buraya geldiğimde bu kadar sorunsuz, iğrenç bir firma görmedim. Sözde bir de randevu saati veriyor. Her zaman bunu yapıyorlar. Onda randevu veriyor. Onda bir geliyorsun akşam oluyor. Yok boşaltmıyoruz git falan. Hele randevu kaçırıyorum bir gün iki gün falan bekletiyorlar. Bu kadar sorunsuz, bu kadar iğrenç bir firma yok, haberiniz olsun. Abi bu da duyulsun burada yani. Yani aranızda böyle piyasa iş alacak falan varsa D H L sekiz derse uzak dursun. Bak benim üç tane fabrika önünde mahsur kalma videom var. Üçü de bu firmaya ait, haberiniz olsun. E, direkt buraya ait yani. Direkt burada. Üçü de burada kaldım yani mahsur. İğrenç bir yer, haberiniz olsun. Uzak durun buradan. Piyasaya falan çalışıyorsunuz. Böyle yirmi üçüncü saat falan sizi boşaltırlar. Günlük paranızı da vermezler, haberiniz olsun. Yatma parasından. Beni almama ihtimali çok yüksek çünkü geçen sefer ben fabrika önünde mahsur kaldığımda hatırlarsanız yine amcamlaydım. Ben bunu sattım, akşamında döndüm eve. <laughs> Bir de burada demişti ki satan şerefsizdir.
Mustafa. Lan gel arabaya bekçi buldum gel.
Bekçi kim? Hayır, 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 ben olamam. <laughs> bu, bu böyle bir şey olamaz. <laughs> Mustafa, geçen sefer ben bunu satmıştım ya. Diyor ki ben seni satıyorum, seni burada bırakacağım. Oley. Oley gidiyoruz. Değil mi?
Fosforlu mu şu yazı?
Hangisi?
Yüzde yüz.
Bakayım. Aynen. Fosforlu fosforlu. Memo Hocan öyle bir şey yapacak da fosfor koymayacakmış. İlla şovunu yapar ama. <laughs> Yağmur yağacakmış, o kadar da güzel hava var. Aslında tam tırda kalıp gece yağmurlu havada uyumalık. Ben kalıyorum.
Al kanki bak laf var parkta.
<laughs> Değil mi?
<laughs> Aynen hafta yatar.
Çok temiz bir arabaymış, öyle diyorlar. <laughs> Eyvallah, kendine bak, Allah'a emanet ol.
Görüşürüz hadi Allah'a emanet.
Rüzgar var. Arabayı tekliyor. Aslında teklemiyor. Bizim amcam biraz şova kaçıyor. Sağa sola yapıyor direksiyonu. Biz etkilenelim diye. Allah senin cezan vermiyor. Böyle hareket sergi. <laughs> Böyle hareket sergilenir mi? Hele hele hareketine bak ya.
Ama sen ayna içi oynuyorsun.
Ulan ne zaman seninle işe girsem hep saatlerce kalıyorum burada.
Ayna komple. Ee,
<laughs> Duydum ki aküsü yolda biten arabalarla videoya yorum yapmayıp beğenmeyen ve takip etmeyen kişilerin ortak özellikleri varmış. İkisi de insanı yarı yolda bırakırmış. Yolda bırakan, aküsü bitmiş, bol küfür yiyen bir araba olmak istemiyorsanız <laughs> videomu beğenip bana abone olup Trendyol bildirimi de görmezden sayıp videoya yorum yapıyorsunuz. <laughs> Tamam mı? Olana bakar mısın ya? <laughs> Yol kapandı ya. La bu ne şanstır ya. Aküsü bitmiş arabalar, size güncelleme getirdim. Artık siz bir anda oluşan trafiksiniz benim için. <laughs> Takip etmeyip, yorum yapmayıp, öylesine izleyip gidenler. Abi çok karanlık şu an burası. Oo karanlık. Sisli bir İzmit gecesi. Size korku hikayeni anlatayım mı? <laughs> Allah'ım ne kadar korkuncum. Hele gel bakalım. Şu sempatik yuvarlak yüzün korkunç olacak mı senin de? <laughs> De şuna bak. Kaza olmuş. Zaten bir anda oluşmasından belliydi. Ay ya. Oo bayağı kötü vurmuş bu arada. Patlatmış yani direkt. Bakayım. Oo, oo. üç tane araç. üç üç şey de var orada. Courier da girmiş galiba. Aynen.
Ona kim vurdu?
Diyor ki Courier'a kim vurdu? Kimse vurmamış. Geçmiş olsun bu arada. İnşallah sadece maddi hasar vardır. Gel buraya çabuk Ozan gel. Gel gel gel. Gel buraya bak, buraya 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 buraya.
Değişti. Ateş.
Tabra söylüyor. Güvenlik yere bakıyor ya.
Ya işte yenge budur. Yengelerin kralı. Bak ne verdi bana.
Lan ben de güvenliğe bakıyorum, tam araba güvenliğin önüne geldi.
Bir de sen fakirsin, fukara garibansındır dedi.
Freni bir koydum, bu gitti devam.
Şey verdi. E, Cheetos'un pembesini verdi.
Ben bunu böyle tuttum.
Pembe mi? Mor.
Oğlum sen ne yapıyorsun?
Biftekli dedi, gariban dedi, bir et tadı gör dedi. Ağzını et görsün dedi. Ben dedi daha yeni yedim geldim dedi.
Hasta olur ha.
Allah bir şey oldu.
Çıkışta bak.
Bakın.
Her şeyde klasta.
Çok tehlikeli şeyler yaşanıyor. Gemi çok güzel sallanıyor. Aa vallahi sallanmaya başladı gene. Baba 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 baba. Bakalım su mu geldi orada?
He bak.
Aynen su var bak. Görüyor musun?
Bak bak bak.
Aa, aa.
Bırak o tarafa da bak.
Bak yere bak yere.
Göremiyor ya. Ya çok güzel. Çok riskli ve çok güzel şu anda burası.
Personel ha. Personel otobüsle haberci var haberci.
Sese bak. Sanki her an devrilecekmiş gibi.
Uçağa geldi ya. E cani de otobüsü arıyor.
Çaktırmayın, çok korkuyorum.
Ya abi.
<laughs> Baba su girdi yine. Oğlum baksanıza, araba sırılsıklam yanındaki araba. Şuna bak. Aa üstümüze geldi su.
He.
Aynen birazdan o büyük gemi geçti az önce, onun da arkasına vuracağız. Oy lo of, her yerden su girdi. Gözüküyor mu kamerada bilmiyorum ama yerler sırılsıklam şu an. Keşke büyük kameramı getirseydim ya. Onunla çok güzel çekerdim bu anları. Neyse ya. Bu eldeki imkanlar bu kadar. Bunu da beğenin. <laughs> Bu aksiyon yaşam duygumu arttırdı. Kendimi mutlu hissettim. Demek ki adrenaline ihtiyacım varmış. Beni uçaktan atın. Kara görüldü. Ben az önce yüksek bir adrenalin yaşadım. Uçaktan atlamaktan vazgeçtim. Oğlum benim saçım ne kadar pismiş sabahtan beri.
Çünkü ben ne güzel uyuyordum. Benden hani benim birkaç yaş büyük olan ikinci bir amcam var ya benim. Hani tam uyumaya giderken yakaladı beni. O yatağın altına böyle vura vura beni uyandırdı. Bir de diyor ki ne kadar ağırmışsın ya, yatak kapanmıyor. Dedim kapansa bir de kapatacaksın yani. <laughs> Oley, iniyoruz. Abiler ablalar çıkın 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 çıkın, tehlikeli şoför geliyor. Acemi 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 acemi.
Sağdan
Vay, sileceklerin çalışıyor senin. Silecekleri çalışan tek tır şu an bu galiba gördüğüm. Yani su falan veriyor. Bizim tırcılarda silecekleri kullanmamak gibi bir hastalık var. Ki en önemli şeylerden biridir ha silecekler bir de yani. Mesela bizim tırın eski Binevş vardı ya, sattığımız tırın. Bir beş sene falan silecekleri çalışmadı. <laughs> Yağmur yağarsa Allah'ın izniyle temizleniyordu. Yoksa <laughs> o pislikle devam ediyorduk bir dahaki yağmura kadar.
Niye ya, ya yağmur yağdı silecek çalışmıyor mu?
<laughs> Yok, yağmur yağdı mı silecekler biraz kayganlaşıyordu.
Yıkama, yıkamak denilen bir şey icat edilmemiş miydi?
Önce de böyle yok, yıkamaya götürmedi babam arabaya. Diyordu şey, benim tırım ıslanmayı sevmiyor diyordu.
İyi
<laughs> Kedidir onun tüyü. <laughs> O güncelleme gelmemişiz abi bizim tıra.
Oğlum abi.
Abi arabanın içi kaç görmüyorsun.
Yok.
<laughs> Vay. doksan. Rampaların ustası, gözlerinin hastasıyım diyorsun ha? Ne oldu lan erkek, buraya da girseydin ya doksandan. yetmişe düştü, yetmiş bire düştü ya. Bitti bitti şu an. Oo, altmışa düştü. Oha, yolu yolu kazmışlar.
Ulan öğlen geçerken kazıyorlar.
Hoppa. Evet. Han sarhoş, han sarhoş, yolda yabancı sarhoş. Ne diyecektim, öyle değil. Hanla, hancı hanına, evli köy, köylü köyüne, köylü ev, evli köyüne, köyü evi olan evine, evin direği direğimin direğine.
Sen kal, seni satacak.
Yo yo, burada ben de yine yürürüm azıcık, bacaklarım açılıyor.
Sen, seni satacaktın. O köşede.
Ha, kime satacaktım? Ha. Genç kaptan amcam. Ben artık gideyim ha. Araba hani tuz bu mu? Şura mı tuz? Tuzlanmış biraz da ağlıyor.
Tuzlanma.
Alcoa.
Tamam mı?
Alko.
Alcoa. Artistik yapıyor. Benim jantlarım Alcoa.
Ha petrol ofisi var ya, petrol ofisi.
Heh. Hoşça kal. Olacaklar sensiz olsun. <laughs> Planda değişiklikler. Allah'ım çok güzel yağmur yağıyor. Bak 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 bak. Yağmurlu hava gördüm mü mutluluktan ölüyorum. Kokoreç yemeye gideceğiz. Ben e, o kadar çok acıkmışım ki e, yerken video çekmeyi unuttum. <laughs> Maruz görün bu hareketimi. <laughs> Çünkü çok açtım. E, biz naneyi yedik. Şuna bak. Bu yağmur e, haddinden fazla yağıyor. Ne yapacağız biz? Sana sana gideceğiz artık. Yağmurda koşan mı daha çok hızlanır, yürüyen mi? Cevapla. Koşan dedi sen. Yağmurun altında en fazla kalan. Yani yürüyen. Hayır. Sen ne kadar hızlı koşarsan koş, birim metrekareye düşecek yağmur sayısı belli. Diyor ki birim metrekareye yirmi beş damla düşecek. Sen istediğin kadar koşarsan koş, yirmi beş metre düşüyor. yirmi beş damla düşüyor senin üzerine. Yürüsen de yirmi beş damla düşüyor. Koşsan da yirmi beş damla düşüyor. Şey gibi düşünme. Kar aracı gibi böyle topladığını zannetme. Belli bir yere düşüyor. Arkandakileri getirmiyorsun yani. O yüzden yağmurun altında en uzun süre duran ıslanıyor. Yani yürüyen. Alın size bilgi. Bak bakalım.
<laughs> Öyle yapıyor. Hadi Allah'a emanet olun. Allah'ım eve kadar böyle ıslana ıslana mı gideceğim? Yapacak bir şey yok. Bu arada e, dolu dolu bir gün müydü? Hayır, rezalet bir gündü. <laughs> Dolu dolu dersem yalan söylemiş olurum. Ben zannettim tır süreceğim yani. En fazla yapabildiğim şey menemen yapmak. <laughs> En azından menemen yaptım. Ya onu da yapamasaydım. Neyse tamam. Daha fazla gecenin birinde yağmurlu havada sokağın ortasında gülmeyeyim. <laughs> Yoksa diyecekler ki bu deli kim mahalleyi sarmış. Her yer bina, her yer bena, her yer bana antidepresan. Kabullenmesi zor. İnsan özlüyor. Aa, buralarda su var. Allah çok fazla ıslandım, ben gidiyorum. <laughs> Hoşçakalın. Fazla ıslandım. Ay, eve geldim. Eve geldim gelmesine de elimde peçete. Neden elimde peçete? Çünkü burada böcek var. Hayır, oraya gitme. Ya seni öldürmek istemiyorum. Kaçma. Lütfen gel buraya, gel buraya, gel buraya. Hadi hadi. Gel buraya. Ben seni öldürmeden nasıl alacağım? Öldürmek gibi bir niyetim yok. Dostuz biz, dost. Nasıl alacağım ben bunu? Oraya git. Oraya olmaz, oraya olmaz. Ha vallahi gitti oraya. Aman aman olmaz. Öyle bir şey olma. Tam yaşıyormuş. Taklit yapmış. Ya lütfen ölme. Hayır. Hareket edersen ben seni alamam. E ben bunu nereye atacağım şimdi? Ben bunu nereye atarsam ölecek. Yağmurlu havaya salıyorum o zaman ben bunu. Yapacak bir şey yok. Çöpe atamam. Ölür orada. En azından yağmurlu havada bir nebze de olsa yaşama şansı var. Nerede? Peçete de yok. Üstüme falan gelmiş. Nerede lan bu? Lan yerde mi unuttuk biz onu? Peçetedeydi galiba ya. Galiba peçetedeydi. Ben peçetede diye kendimi inandırmak istiyorum. Başka bir şeye inanırsam kafayı yerim çünkü. Harbiden bu sefer gidiyorum. Allah'a emanet olun. Sizleri çok seviyorum. Bir tanelerim benim. İyi ki varsınız. Öptüm hepinizi. Sizler benim en açken karşıma çıkan kokoreçlerimsiniz. O beğenmeyip, yorum yapmayıp abone olmayanlar da var ya. Şeyler onlar da. Neyler? Ne olsun onlar? Çok üzmeyelim onları, ne olsun? Domates salçası diye alınmış biber salçaları onlar da. <laughs> Hadi Allah'a emanet olun.